Futbol severler için büyük önem taşıyan bir karşılaşma izleyeceğimize şüphe yok.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Beklentilerin büyüdüğü tribünlerde taraftarlar unutulmayacak bir maç izlemeyi umuyor. Oyuncular için mükemmel bir ortam. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Aksiyon başladı bile. Hernandez ayağını koyuyor. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Hernandez. Mbappe. Santa Fe'de büyüyen en ünlü oyuncuyu hepimiz tanıyoruz. Ama burada dünya futbolundaki yeri ondan aşağı kalmayan başka bir isim var. Tabii ki Gabriel Batistuta. Kaleyi deniyor. Muhteşem bir kurtarış.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Nunez. Evet, şut şansı. Muhteşem bir gol.
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar. Kalecinin durumu biraz üzücü.
The goal scorer for Turkey after 9 minutes is number 8, Diego Maradona.
Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım. Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Harika bir başlangıç. Şimdilik Nunez. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Nunez çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Kullanacakları ikinci korner bu. Kısa mesafeli oynuyor. Marc Cucurella mücadeleden galip ayrılıyor. Hedefini bulamadı. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Alexander Arnold topu uzaklaştırmayı başarıyor. Evet, erken gelen bir gol. Maçta 1-0'lık skor var. Çok önemli bir müdahale. Oyunu iyi açtı. Fırsat yaratmayı başardı. Harika bir pas. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Olise. Oyuncu yerde ama hakem kalk diyor. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor.
Egoların savaşı diyelim o zaman.
Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Alexander Arnold. Orta geldi. Çok yükseklerden bir kafa. Evet, aradığını bulamadı. Hernandez. Maradona. Hernandez. Etrafında kimse yok. Ve müdahale geldi. Messi. Szoboszlai. Messi. Güzel bindirdi. Güzel bitirebilir mi? Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Kısa oynamayı seçtiler. Olise. Ani bir kontratak şansı. Ve pasa müdahale geldi. Szoboszlai. Aradan gönderiyor. Batistuta. Bitirebilecek mi? Ve topu ağlara yolluyor. Gol geldi. Durumu yeniden eşitliyorlar.
Takım olarak gerçekten inanılmaz bir karaktere sahipler. Ortaya koyabildikleri ruh ve birlik sıra dışı. Asla boyun eğmiyorlar.
Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
Kafaya çıktı. Çok az farkla.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Kimmi. Szoboszlai. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Messi mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe kaleyi deneyecek. Ah, boşa gitti.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Kimmi. Can sıkıcı bir durum. Ve müdahale geliyor. Hemen müdahale etti. Maradona. Olise. Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı. Geri ortaya yolladı. Mbappe. Tam koşu yoluna attı. Messi. Nunez. Güzel vurdu. Top boşta. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Son çare olarak topu uzaklaştırıyor. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz.
2 added minutes has been indicated.
Topa değil, rakibe müdahale etti. Faul.
Evet, karşısındaki oyuncunun hızını düşününce böyle bir senaryonun yaşanacağını tahmin edebiliyorduk.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Messi. Karşı atak gelir mi? Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. İki takımın dengeli oyunuyla seyir zevkinin oldukça yüksek olduğu bir karşılaşma izliyoruz.
Please be made aware that smoking is only permitted in designated areas within these grounds.
İzleyenlerin hafızalarına kazınan güzel goller ve son düdüğe kadar kıran kırana bir maç.
Substitution on the field, number 23, Jules Koundé.
Devre arasına girerken skor 1-1. İlk 45 dakika tamamlandı.
Coming on to replace him is number 3, Thiago Silva.
Böylesine heyecan dolu bir maçta devreyi bitiren düdüğün çalmasını eminim kimse istemiyordu. Umarım ikinci yarıda da bu görsel şöleni izlemeye
İşte şans. Sıra dışı bir müdahale.
en azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Kimmi çok uzağa bakmıyor. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Szoboszlai. Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide.
Szoboszlai. Mükemmel Messi. Ve kaleci muazzam tepki veriyor.
Messi kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Kullanacakları ikinci korner bu. Kaleci araya giriyor. Ani bir kontratak şansı. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Szoboszlai. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Araya girdi. Güzel hamle. Müdahale hiç gecikmedi. Nunez. İşte şu. Alexander Arnold uzaklaştırıyor. Messi. Szoboszlai. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
The attendance for this match was 72,306.
Daha iyi paslar gördük. Yakalayabilir. Son pas isabetsiz. Oyuncular bu durumdan pek hoşnut değil gibi. Pas yerini bulamadı. Messi. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi.
Substitution on the field, number 13, Ludovic Joly.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var.
Number 11, number 6, Messi. Coming on the field, number 20, Mohamed Salah.
İsabetsiz bir pas.
Number 17, Iwobi.
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var.
Number 42, Musiala.
Tabii isterlerse.
Substitution.
Değerli bir fırsat. Bu sefer bu kadar gelebildiler.
Maradona, Messi, Nunez. Kaleciyi endişelendirmiyor. Alexander Arnold. Alexander Arnold çizgide ilerlemeyi deneyecek. Enfes bir dokunuş. Ayak koydu. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Ayaklarını müthiş kullandı. Musiala. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Topu havalandırdı.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Szoboszlai. Güzel yakaladı. Aşırtma geldi. Tehlikeli anlar. Kunde. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Szoboszlai. Batistuta. İyi vurdu. Kaçırmayı başarıyor.
Salah pahalıya patlayabilecek bir hata yaptı. Kazanmak için başka fırsat yakalayamayabilirler.
Substitution on the field, number 7, Szoboszlai.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Coming on the field is number 5, Olise.
Alexander Arnold kısa oynuyor.
Substitution in progress.
Türkiye için kontratak fırsatı. Messi yakalayabilir. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Güzel koştu ama savunma dur diyor.
Güzel oynadı ama nihayetinde ne zaman destek araması gerektiğini bilemedi.
Adams ön sezilerini devreye sokuyor.
Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda.
Güzel sıçradı. Gol! Top ağlarda ve tribünlerde kıyamet kopuyor. Harika bir kafa vuruşu. Karşı konulmaz davete yarışır bir bitiriş.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Evet, beklenen gol sonunda geldi. Ve pasa müdahale geldi.
There will be 3 minutes added time.
Dördüncü hakem en az 3 dakika uzatma oynanacağını gösteriyor. Iwobi içeri sürmeyi deneyebilir. Ve top ortada. Bir kez daha. Kafaya koymuş. İzini bırakacak.
Tek eksikleri bitiricilik. Hücumlarının geri kalanının ne kadar iyi olduğunu hepimiz görüyoruz.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Messi. Maradona. Ve maç bitti. Türkiye topla iyi oynadı. Güzel pozisyonlar da yakaladılar ama yine de mağlubiyetle ayrılan taraf oldular. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Hello everybody, and this is a quick reminder to let
Beni şaşırtan şey